Çetin gel buraya. Bana bak, erkek olacaksın. Gel. Çetin. Hadi in aşağı, in aşağı.
Lan niye çıktın ağaca?
Oğlum düşeceğim in.
Şöyle şey.
Bak bunu sıkacağım, kendiliğinden düşecek. Kesmeyeceğim, gel.
Gel şu hediyelerini gör ha. Gel bak neler var neler. Gel canım benim. Gel hadi gel.
Gel.
Anne! Korkuyorum anne! Anne! Korkuyorum anne! Anne!
Hadi hayırlı olsun bakalım hadi. Hay Allah. Çocuk sen ne biçim bir çocuksun?
Yapma yapma doğru.
Bunu da alın, bunu da. Bunu da alın.
Aa, niye benim ayakkabımı giydiniz?
Yeter be, yeter. Dürzü, ne senin ayakkabınmış?
Dur, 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 dur. Kemal abi ayağını tut, tut ayağını.
Dur oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum, Çetin, Dur.
tamam, Çetin. Dur, dur oğlum. Bak, bak. Çetin. Bu suyu sıkacağım, kendiliğinden düşecek. Yok bir şey, korkma oğlum.
Anne! Anne!
Kadınlar ikiye ayrılır. İnce belliler, kalın belliler. İnce belliler de kendi içinde gene ikiye ayrılır. İnce belinden yakınanlar, ince belinden memnun olanlar. Kalın belliler de gene ikiye ayrılır. Kalın belinden yakınanlar, kalın belinden şikayeti olmayanlar. Şimdi belinden yakınan ve memnun olmayanlara nasıl dikersen dik hiçbir elbise yakışmaz. Peki iyi terzi ne yapar? Belinden memnun olmayana belini sevdirtecek elbise diker. <laughs> Kızlar, aranızda belinden memnun olmayan var mı? Yok. <laughs> Hadi o zaman hop hop. Usta terzilik çok zordur. Çünkü insanlarla uğraşmak zordur ha. <laughs>